Yemek yemeyi sever misiniz?
Oldukça seviyorum. Fiziki görünümümüzden de belli.
Spor yapar mısınız?
Evet ama düzenli değil.
Maalesef üç kişiden birinin hem dünyada hem ülkemizde hem de İstanbul'da obez olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız.
Rakamlar korkutsa da sonuç aslında bu. Hareketsiz yaşam, dengesiz beslenme ve netice obezite. İşte bu noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. Ofis çalışanlarını da harekete geçirdi.
Spor İstanbul'la birlikte obezite eylem planı içerisinde temel hedefimiz iş hayatının içerisinde hareketliliğin sürdürülebilir bir şekilde getirilmesi. Biz bunun pilot uygulamalarına şu anda da gördüğünüz gibi Sağlık Dairesi'nde başladık.
Lütfen egzersizden uzak kalmayın. Haftada minimum minimum üç gün egzersiz yapın.
Bizim burada toplasanız günde attığımız adım herhalde bin adımı geçmez. Dolayısıyla her yediğimiz kilo olarak geri dönüyor, şeker olarak geri dönüyor, obezite olarak geri dönüyor. Dolayısıyla bu aktivite son derece güzel.
Haftanın iki günü geliyor arkadaşlar. Güzel, olumlu, keyifli de ayrıca.
Çalışmayan kaslarımızı çalıştırmaya başladık.
Vücudumuzun rahatladığını akşama kadar hissediyoruz.
Çok faydalı ve biz bunu aslında kendimiz de rutinimize koyabilsek çok güzel olacak.